Aynen, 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 aynen.
Hepinize teşekkürler, sayenizde yarattım bu canavarı ve onu beslemek için sevdiğiniz sanatçıları. Ateşe attım, hiçbirisi canlı çıkamadı. Aynı ateşle yakıyorum sigaramı. Aynen, seni sevmedim piç, bir gram haz etmedim hiç. Hareketlerin leş gibi cringe, annene küfretmediğim için pişman hissettirdim pis. Şefkat göstermediler mi hiç, çözmez bu işleri diss. Biliyorsun çünkü orospusun, orospunun orospususun, çocuk değilsin. Bana gelirsen gibiler vız, Twitter'dan mız mız lan. Bu hıza yetişmen imkansız, kelime yapacak adam mısın lan? Ne mal olduğunu anlasınlar, çıkardım rotasından. Rapçi rapçiyi dislemezmiş, konuş kitabın ortasından. Kafayı sıyırmak üzere Bali'de atıyor lirik amal. Bir disle yatırmak keyifli değilsen dayanamadın ki börü kadar. Sana bulaşılmamasının sebebi nefes alır gibi çamur atan bir kansız olman. Nasıl sıçırdım altına taburadan? Kendine yazıyor sanıyor fake'ler, görmeye başladı halüsinasyon. Joker'i yendim yaşasın, uçuyor Malibu'larda haribolar. Götüne dövmemi yaptırınca bir de koluna yazdır garip anam. Devletle savaşıyorsan siktir ol git oğlum Taliban'a. Ne kadar daha dayayacaksın kıçını defe? Bu senle benim aramda, kariyerini cariyem yaptım, veriyor meten kemiksiz yerinden. Nerede aile, nerede çete? Bendeki reçete çökertir şebeke, sen peke kemisin. Dikkat et ama bu kez yalanlamaz savcılık. Ekşi Sözlük mü lan burası, niye yapıyorsun anancılık? Rapçi rapçiye diss atmazsan rapçi değilsin kancık. Sanatı mahalle kavgasına çevirdin, sikime bağlı mancınık. O sese katılan ben peki, sana giren çıkan ne ki? Hayransın sanırım, hakkımdaki her detayı biliyorsun çok iyi. Çekilelim gel fotimoti, bak ritme göre bu dogi dogi. Seninki kilokiden de kötü lan, karaladığın rhyme'a soki. Ben havlu atmam, dava açmam, kaparım amcık ağzının amel defterini Allah'a bırakmam, alırım canını tekte. Bu işi aile karıştırırsan yakarım canını kekke. Sen orospuluk peşinde manita, saçını boyarım renkten renge. O zaman pilates topu olursun, üzülür hayran kitlen. Yani gelene geçene zıplattırırım seni ben aerobikte. Protest rapine iyi dedim diye çok sevinmişsin ne, benden duyabileceğin tek pozitif yorumu az çerçeveli tipte. Acaba aynalara nasıl bakıyorsun lan, yak kendini o tip ne, Allah korusun bir hata yapıp sakın çoğalma evlenip de cezalandırma kendinle kadını yaşlan şirketinde, yoksa tanıdıklarının yanında seni dislerim bir dahakinde. Bir de demiş ki ben IQ ile sen allame, kendini grup siktirtmek istiyorsun sen herhalde. Milyon dolarlık olsan kaç yazar sonradan görme, siktir git zekat verip ne paylaş fakir fukara ile.